Arkadaşlar herkese merhabalar. 2022 altı temel analiz, şirket puanlama ve bunların içerisinden bir tanesini seçelim. Ve onun hem temel hem teknik analizine beraberce bakalım. Esas faaliyet karı büyüme %25 ağırlık verelim buna. Net kar büyüme %10 diyelim. Net satış büyüme, bunu 20 yapacağım arkadaşlar. Öz sermaye büyümesi, bu benim için önemli, 25 kalsın. 25, 50, 70, 80. Şurayı kaldıralım. 90, 105 oluyor. Burayı da 10, 10 yapalım arkadaşlar. 25, 50, 70, 80, 90 ve 100. Şimdi arkadaşlar burada ben kendi oluşturduğum bir model var. Son bilançolardan bu modele göre bir hesaplama yapıyoruz arkadaşlar. Program bize bu şirketleri arkadaşlar puanlayıp önümüze getiriyor. Burada mesela benim dikkatimi çeken ne olabilir arkadaşlar? ARDYZ var arkadaşlar. Uzun süredir düşüyor. İsterseniz bir bakalım. Öz sermaye büyümesi iyi, net satışlardaki büyümesi iyi, net kar büyümesi iyi. ARDZ'ye bakalım arkadaşlar beraber. Bu arada puanlamada arkadaşlar en iyi şirketler bunlar. Açsel, Adel, Anadolu Efes, Afyon, Akçansa, Akenerji, Aksa olarak devam ediyor. 2020 Mart'ta 64 milyon 940 bin lira olan net satışlar arkadaşlar son bilançoda 329 milyon 500 bin liraya kadar yaklaşmış. Arkadaşlar burası net esas faaliyet karı. 2020 başında 33 milyon 190 bin lira olan net esas faaliyet karı arkadaşlar son bilançoda 179 milyon lira olarak açıklanmış. Ana ortaklık net dönem karı arkadaşlar 2020 Mart'ta 29 milyon lira açıklayan şirket son bilançoda arkadaşlar bunu 177 milyon 930 bin liraya kadar çıkarmış. 2020 Mart'ta hisseye 1 lira, endekse 1 lira yatırsaydık eğer son değer olarak arkadaşlar hisseye yatırdığımız 1 lira 3 lira 55 kuruş, endekse yatırdığımız 1 lira 3 lira 75 kuruş olarak bize geri dönüş sağlayacaktı. Hisse başına kar arkadaşlar 1 lira 22 kuruştan 5.60'a kadar çıkmış. Son değer olarak bende 1.05 gözüküyor. Net esas faaliyet karı da arkadaşlar yaklaşık 83 milyon 790 bin lira olarak bende gözüküyor. Esas faaliyet giderlerinde çok güzel bir düşüş var arkadaşlar. Net finansman giderleri burada artık yataya bağlamış. Benim için burası çok ama çok olumlu. Şirket 2026'da 100 liralık satışta 50 lira 40 kuruş net satış maliyeti yazarken arkadaşlar son bilançoda bunu 100 liralık satışta 31 lira 87 kuruşa kadar düşürmüş.
Şirketin yabancı para varlıkları yabancı para yükümlülüklerinin üzerinde, şirketin herhangi bir yabancı para riski yok. Arkadaşlar bilanço yapısına geldiğimiz zaman ticari alacaklar 185 milyon 430 bin lira. Nakit ve benzerleri 16 milyon 770 bin lira. Stoklar 7 milyon 770 bin lira ve peşin ödenmiş giderler 3 milyon 850 bin lira. Arkadaşlar ticari alacaklar kalemi bilançoya yansıtığı zaman bilanço zaten iyi, gerçekten çok ama çok güzel duracaktır. Duran varlıklarda arkadaşlar maddi olmayan duran varlıklar 257 milyon, maddi duran varlıklar 4 milyon 660 bin liralık bir kalem gözüküyor. Arkadaşlar şirketin borçları kısa vadeli borçlanmalar yaklaşık 8 milyon, ticari borçlar 41 milyon 740 bin lira, çalışanların hakları yaklaşık 2 milyon lira, kısa vadeli karşılıklar 730 bin lira. Arkadaşlar şirketin borç oranı çok ama çok düşük. Bilişim ve yazılım sektöründe öz sermaye karlılığı ortalaması %33.85. ARDYZ'de bu %55.43. Borç kaynak oranı arkadaşlar sektör ortalamasının 3'te 1'i kadar, hatta 4'te 1'i kadar bile diyebiliriz. Aktif karlılık sektör ortalamasının yaklaşık 3 katı. Aktif devir hızı sektör ortalamasının %60 altında. Arkadaşlar net kar marjı da sektör ortalamasının 6'da 1'i 7'de 1'i kadar gözüküyor. Sektör ortalamasına yakın üstünde, sektör ortalamasının çok altında kalmış net kar marjı. Aktif devir hızı sektör ortalamasının %60 altında. Arkadaşlar aktif karlılık sektör ortalamasının 3 katına yakın. Burası benim için çok önemli. Şirketin arkadaşlar borcu yok. Borçluluk oranı sektör ortalamasının yaklaşık 3 katı altında. Öz sermaye karlılığı da arkadaşlar sektör ortalamasının yaklaşık %50, %60 üzerinde. Ben şey anlamıyorum. Yani borcu olmayan bir şirket niye böyle bir bedelli açıklar? Bunu anlamıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bir bedelli açıklandı. Saçma sapan bir rakamlar açıklandı. SPK bunu onaylamadı arkadaşlar. Ama yani <laughs> borç kaynak oranı %14.47. Yani bedelli niye açıklarsın? Ben gerçekten bunu anlamıyorum arkadaşlar. Anlayamıyorum. Arkadaşlar şirketin öz sermaye karlılığı son 2-3 bilançodur bir düşüş var. 55.43 olarak bende gözüküyor. Brüt esas faaliyet karında arkadaşlar bir düşüş var. Net kar marjı arkadaşlar artık buralarda biraz yataya bağlamış. Esas faaliyet kar marjı yataya bağlamış. FAVÖK bölü satış gelirleri de arkadaşlar yataya bağlamış.
Arkadaşlar piyasa değeri defter değeri 6.62'lere kadar çıkmış. Piyasa burada pahalı bulmuş. 2.19'lara kadar bunu düşürmüş. Şu anda piyasa değeri defter değeri 2.70 olarak bende gözüküyor. Fiyat kazanç oranı arkadaşlar 19.25'ten karların artmasıyla birlikte 6.23'e kadar düşmüş. Arkadaşlar piyasa değeri defter değeri ortalaması bilişim ve yazılımda 6.69 iken ARDYZ'de 2.70. FK oranı bilişim ve yazılımda 14.09 iken ARDYZ'de arkadaşlar 6.23. PD FAVÖK'te arkadaşlar sektör ortalamasının altında, piyasa değeri net satış oranında arkadaşlar sektör ortalamasının altında kalmış. Arkadaşlar hissenin teknik analiz kısmına geldiğimiz zaman halka arz sonrası şu bölgede oluşan bir trend var arkadaşlar. Bu trend burada kırılmış. Daha sonra arkadaşlar hisse burada yataya bağlamış. Şurada yanılmıyorsam bedelli haberinin geldiği nokta arkadaşlar. Burada bedelli haberi geldi. Burada 3-4 haftalık ciddi bir düşüş süreci yaşandı arkadaşlar. Daha sonra bu bedelli haberinin iptaliyle birlikte arkadaşlar hisse tekrar toparlamaya başladı. Şu anda böyle bir görüntü sergiliyor arkadaşlar. Haftalık olarak baktığımız zaman arkadaşlar orta uzun vade yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte arkadaşlar hissedeki toparlanma dönemi bittiği zaman ben tekrar şuranın test edilip 12.80'lere kadar şu bölgedeki dirence kadar hissede bir yükseliş bekliyorum arkadaşlar. Hisse söylediğim gibi arkadaşlar temel olarak ederinin aşağı yukarı 3'te 1'i fiyatında orta uzun vade için arkadaşlar. Şirketin karlılığında vesairesinde herhangi bir bozulma yok. Söylediğim gibi arkadaşlar şuraya bir A noktası, buraya bir B noktası, bu düzeltmenin dibine bir C noktası dediğimiz zaman arkadaşlar bunun hedefi aşağı yukarı 12.80'ler 13.09'lar civarındadır arkadaşlar. Orta uzun vade için. Buralar bile bana soruyorsanız arkadaşlar bu karlılıkta satışları ve net karlılığı bu şekilde büyüyen bir firma için orta uzun vadede arkadaşlar düşük kalıyor. Dediğim gibi arkadaşlar hisse şu anda bir toparlanma döneminde. Ne olacak ne bitecek beraber yaşayıp göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür eder. Herkese selamlar saygılar sunarım.